Uyuşturucu ve madde bağımlılığı ile mücadelenin etkin bir şekilde yapılması ve kurumlar arası işbirliğinin sağlanması amacıyla düzenlenen Bağımlılıkla Mücadele İl Koordinasyon Kurulu toplantısı Vali Mahmut Çuhadar Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Valilik toplantı salonunda düzenlenen toplantıya Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, Vali Yardımcısı Mehmet Yasin Erkan, Adıyaman Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Fatih Doğanoğlu, İl Jandarma Komutanı Bilgehan Yeşilyurt, İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüdel, İl Sağlık Müdürü Doktor Erdoğan Öz, uyuşturucu ile mücadelede görevli kamu kurum ve kuruluşların amir ve personeli ile bazı STK temsilcileri katıldı. Gerçekleşen toplantıda toplumumuzu ve özellikle gençlerimizi derinden etkileyen uyuşturucu ve madde bağımlılığı konusunda bugüne kadar alınan kararlar ve yürütülen faaliyetler değerlendirildi. İl Sağlık Müdürlüğü'nün sekreteryansını yaptığı kurulda uyuşturucu ve bağımlılıkla mücadelede bugüne kadar yürütülen faaliyetler değerlendirilerek Adıyaman'daki saha çalışmaları, bundan sonraki dönemde koruyucu ve önleyici tedbirleriyle yapılması gereken çalışmalar hakkında Sağlık Müdür Yardımcısı Doktor Hacı Mustafa Kutlu tarafından sunum eşliğinde bilgiler verildi. Vali Mahmut Çuhadar, bağımlılıkla daha etkin bir mücadele yürütülmesi için alınması gereken tedbirler, yapılması gereken çalışmalar konusunda toplantıya katılanların görüş, öneri ve düşüncelerini dinleyerek istişarelerde bulundu. Toplantıda bağımlılıkla mücadelede tüm paydaşlar olarak çocukların ve gençlerin her türlü bağımlılıktan uzak kalmasını sağlamak için yapılan çalışmaların arttırılması kararlaştırıldı.